Merhabalar sevgili arkadaşlar. Sevgili seyircilerim, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben çok iyiyim, çok şükür iyiyim bugün. Bugün et haşlamam vardı, yani dolapta haşlamalık kemiklerim vardı. Duruyordu. Ben bugün dedim havalar ısınmadan bunları bir çıkarayım, düdüklüye atayım. Şöyle arkadaşlar, şöyle tam ilik. Şöyle ki bacaklardan. Bunlar yemiyoruz diyor duruyordu böyle. Ben bunları şimdi haşlama yapacağım. Güzel haşlayacağım. Kemiklerinden alacağım. Akşam da güzel afiyetle yiyeceğiz arkadaşlar. Çorba yapacağım suyuyla. Evet canlar. Aslında şu parçaları dolmanın altına ayıracaktım ama sonradan vazgeçtim. Sarma yaparken sarmanın altlarına koymak için. Bu soğanları da arkadaşlar, burada soğanlarım var. Soğanları da yarı piştikten sonra koyacağım. Evet canlar, buna şimdi su koyalım hep beraber. Evet, şöyle kırmızı bir tane biberim var. Tekrar göstereyim. Şöyle 2 kaşık da, hatta 1,5 kaşık, tuzsuz olursa atarım tekrar yine. Sarımsaklarını da şimdi atsam mı koysam mı bilemedim. Aslında atayım daha iyi değil mi? Şimdiden atayım, kendi kendine pişsin. Soğanı da bütün atacağım içine. Evet. Ben şimdi bunu şöyle hemen ocağa koyayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, etimiz pişti. Şöyle. Çok güzel şekilde pişti. Şimdi bunun suyundan, şöyle az bir suyundan, böyle yağlarından pilava katacağım. Bulgur pilavı da çok güzel olur ama beyaz pilav yapacağım. Evet, tekrar serviste görüşürüz arkadaşlar. Beni çekmiyorsun.
Hayır.
Şuna başım bunda, o yüzden çekme. Mübarek gün. Evet canlar.
Etinden de ayrılıyor.
Evet, vallahi ayrılıyor.
Of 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 of, tam ilik. Ben bunun suyunu şeylere koyacağım, bardaklara. İlik suyu arkadaşlar, kemik suyu böyle. Bardaklara koyacağım. Dolaba koyacağım bu suyu. Dolapta çorbalara katmak için soğan bile nasıl olmuş bak. Çorbalara katmak için. Of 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 of. Şöyle. Evet arkadaşlar. Sizin gözlerinizi bağlasınlar benim ellerimi. Şimdi bak bu suyu birazını buraya koyacağım. Birazını da sonra bardaklara koyup dolaba koyacağım. Bakınız. Evet. Gördünüz mü canlar? Bu işte çok güzel bir şey. Biz pazara gittik geldik. Bu tencerede biraz böyle durdu. Bakınız, bakınız, bakınız. İliği gördünüz mü arkadaşlar? Bu ilik, kemiğin içinden çıkan ilik. Ayak ağrılarına Batın Ayaz'a içireceğim bunun çorbalarını. Hep ben Batın Ayaz'a böyle çorbalar içirdim arkadaşlar. Şimdi tam gerisi dursun böyle. Evet. Şöyle pilavımızı da yaptık. Şunu da içini boşaltayım. Evet, ilik yine düştü arkadaşlar. Bakın.
Onda bir süs olur mu acaba?
Bundan süs mü?
<laughs> Ne alaka?
Olmaz herhalde.
Tabii. Şey, büyücüler evlere asıyor ya.
Vallahi o kadar güzel pişmiş ki kemiklerinden nasıl ayrılıyor. Bu arada ellerim çok temiz arkadaşlar. Sabunladım, yıkadım. Hatta bulaşık yıkadım şimdi. Makineye koyacak kadar yoktu. Evet. Bunu da sonra mı boşaltsak şöyle.
Yo yo.
Yapayım mı?
Elin yanmıyor.
Elim yanıyor hem de nasıl yanıyor?
O zaman dokunma. <laughs> Tamam, yeter bence.
Hı?
Yeter.
Evet arkadaşlar, bu akşam menüde kemikleri sıyırdık. Şu an bir tane kemik kaldı. Menüde et haşlama var. Bir de pilavımız var. Şöyle pilavımızı da gösterelim. Ben pirinci ıslamıştım. Ben gelesiye kadar şöyle geri çık. Nurbanu bu arada yapmış.
Aç.
Pilavı. Pirinç pilavımız var. Salatamız var. Çıkartabilirsin 2 dakika. Şarjımız da bitiyormuş.
Tabii
Salatamız var. Bir de kadayıfımız var. Evet. Bir de kadayıfımız var. Gölgeye gelme şöyle. Evet canlar. Kadayıfımız çok güzel olmuş. Buna bir bakayım mı? Şöyle bir bakayım mı? Şu an oruçluyuz. Of Allah'ım, tel tel. Evet. Kadayıfın böyle tel tel olması lazım arkadaşlar. Bu arada kadayıfımla da meşhurumdur. Shorts'ta yükledik. Bakabilirsiniz. Kadayıfımız çok güzel olmuş. Üstünde ceviz sultanlar gibi oturuyor şu an. Yanında da kaymak. Değme keyfine. Evet. Bu akşamki menümüz bu kadar arkadaşlar. Benim şu an kendim görünmek istemiyorum. Kafam kundakta. Evet arkadaşlar, saçım kundak. O yüzden yani saçım kundak derken başım kundak. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Görünmek istemiyorum. Affola. Takipte kalın arkadaşlar. Beni takip ettiğiniz için sizlere teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Buyurun gelin iftar edelim. Beraber olsun iftarlarımız. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.